Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda L G S denemelerine devam ediyoruz. Denememiz arkadaşlar Palme yayınlarına ait olan e, Türkiye geneli online birinci deneme arkadaşlar. Şimdi deneme çözümlerine başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soruya bakacak olursak dünyanın eksen eğikliği ile ilgili bir soru sorulmuş burada. E, model verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Modele baktığım zaman dünya güneş önünde e, yukarı doğru dikelmiş arkadaşlar. Yani önüme gelene bir tekme konumu oluyor. Yani bu da yirmi bir Aralık konumu olduğunu söylüyoruz. Şimdi yirmi bir Aralık konumuna baktığımız zaman kuzey yarımküre kış, güney yarımküre yaz yaşıyor. Neden kış yaşıyordu kuzey yarımküre? Çünkü güneş ışınları eğik geliyordu. Yani birinci ışık ışınları arkadaşlar eğik gelir. İkinci ışık ışınları ise arkadaşlar e, güney yarımküreye dik geldiği için yazı yaşıyor diyoruz. Şimdi bununla ilgili bir cevap bulacağız. Güneş ışınları dünya üzerine düşen bölümleri bir ve iki ile gösterilmiştir diyor. Bu bölümlerde aşağıdaki ifadelerin hangisi, hangileri yazılırsa doğru olur diyor. Birim yüzeye gelen ışık miktarı azdır arkadaşlar. Çok değildir. O yüzden çiziyorum. Çünkü eğik gelir. Eğik geldiği için bir noktaya toplanmaz. Bir noktaya toplanmadığı için birim yüzeye gelen ışık miktarı azalır arkadaşlar. Bu da o bölgenin soğuk olmasına neden olur. Yani kış yaşamasına neden olur. Diğerine zaten bakmama gerek kalmadı. Güneş ışığı güney yarımküreye eğik gelir diyor. Güney yarımküreye dik gelir arkadaşlar. O yüzden çiziyoruz. Diğerine de zaten bakmamıza gerek yok. Birim yüzeye gelen ışık miktarı azdır. Evet, birim yüzeye gelen ışık miktarı azdır. ikiye bakıyorum. Birim yüzeye gelen ışık miktarı fazladır. Evet, birim yüzeye gelen ışık miktarı arkadaşlar fazladır. Cevabımız burada C şıkkı oluyor diyoruz. Zaten D şıkkına da baktığımız zaman diyor ki kuzey yarımküreye dik gelir diyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Eğik gelir arkadaşlar. İkinci soruya bakacak olursak iklimle ilgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. Güler öğretmen bir e, soru sormuş. Çocuklar, ünitemizi öğrendiğimiz bilgileri doğrultusunda iklim ve hava olayları arasındaki farkları açıklayabilir misiniz diye bir soru sormuş. Ve üç tane öğrenci açıklaması verilmiş. Diyor ki iklim ve hava olayıyla ilgili Güler öğretmenin sorusuna cevap veren öğrencilerden hangileri doğru cevap vermiştir diyor. Şimdi e, Esila'ya bakalım arkadaşlar. İklim geniş bölgelerde gözlemlenen uzun yıllara ait hava olaylarının ortalama değeridir diyor. Evet. Bu ortalama değeri uzun yıllar içinde önemli değişikliklere uğramaz. Az değişkenliği olduğunu söylüyor. Elisa doğru söylemiş arkadaşlar.
Esila doğru söylemiş. Pardon. Ee, Umut'a bakalım şimdi. Hava olayları belirli bir yerde, iklim ise geniş bir bölgede etkili olan hava şartlarıdır ki Umut da doğru söylemiş arkadaşlar. Ee, Lina'ya bakalım. Çalışma alanı iklim olan bilim dalına meteoroloji demiş. Hayır arkadaşlar, klimatoloji olacaktı. Bilim insanlarında klimatologlar olmak olarak söylememiz gerekiyordu. Lina yanlış cevap vermiştir. Cevabımız burada Esila ve Umut, yani Bursa. Üçüncü soruya bakacak olursak dünyanın güneş önün etrafını dolanma hareketiyle bir, bir soru sorulmuş. yirmi bir Aralık, bakın bu konum. Çünkü önüme gelene bir tekme konumu. Şurası da yirmi bir Haziran. Bu da pardon Haziran. Bu da padişahım çok yaşa konumuydu. Ama bize yirmi bir Aralık'la ilgili soru sorulmuş. K bölgesi verilmiş, L bölgesi verilmiş. Bakın kış, gece. Burası da yaz, gündüz yaşıyor. Dünya K bölgesi kış ve gece yaşar diyor. Doğru. Yanlış istiyor bizden. Dünya L bölgesi yaz ve gündüz yaşar. Doğru. Dünyanın L bölgesinde güneş ışınları dik açıyla gelir diyor. E, doğru. Dünyanın K bölgesinde yaz ve gece yaşar diyor. Kış ve gece yaşadığı için arkadaşlar yanlış. Cevabımız Denizli oldu. Dördüncü soruya bakalım. Kromozomlarla ilgili bir sorumuz var burada. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kromozomlarla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın, hücrenin çekirdeğinde bulunan kromozomlar her canlı türüne ve kendisine ait bilgileri taşır. Evet, bütün canlıların kendine ait kalıtsal özellikleri taşır arkadaşlar. O yüzden doğrudur. Çünkü niye? D N A'ları kromozomlarla oluşuyor arkadaşlar. Yani D N A'lar bazı proteinlerle birleşip neyi oluşturuyor? Kromozomlar oluşturuyor. Kromozomlar canlıya ait kalıtsal özellikleri nesilden nesile aktarmasını sağlar. Evet arkadaşlar. yirmi üç mesela insanlarda bu yirmi üç tane anneden yirmi üç tane babadan yavru bireyle birleşir. Aktarılması sağlar. Zaten buna biz kalıtım ismini veriyoruz. Bu doğrudur. İnsanların vücut hücrelerinde kırk altı çift kromozom bulunur. kırk altı çift değil arkadaşlar. yirmi üç çift demesi lazım. kırk altı tane kromozom var. yirmi üç çift demesi gerekiyordu. Bu nedenle cevabımız burada C şıkkı oldu. Yanlışı istediği için. Bir ağacın yaprak hücresiyle bir kedinin karaciğer hücresi arkadaşlar ya da akciğer hücresi artık neyse vücut hücresi olarak kabul edilir. Doğrudur yani.
Beşinci soruya bakacak olursak yine kromozomlarla ilgili, D N A ile ilgili bir sorumuz var. D N A ile ilgili olarak aşağıdaki verilen ifadelerin hangileri yanlıştır diyor. D N A hücrenin yönetici moleküldür. Evet arkadaşlar, D N A hücrenin yönetici moleküldür. Doğrudur. D N A kromozom ve özel proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Kromozomlar D N A ve bazı özel proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Cevabımız burada Bursa oldu. Yanlışı istediği için. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bir canlının gen yapısındaki genotipin tanımını vermiş. İşte burada uzun boylu genin üç farklı bulunma şekli olduğunu söylüyor. İnsanlarda uzun boylu olma geni taşıyan, e, özelliği taşıyan gen kısa boylu özelliği taşıyan gene baskındır diyor. Verilen bu tabloda bir, iki, üç ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Hem annesi hem de babası uzun boylu olan geni, geni alır. Pardon, hem annesinde hem de babasından uzun boylu geni alır diyor. Bu durumda genotip büyük U büyük U olur. Evet. Babadan uzun büyük U alacak, anneden büyük U alacak. O zaman oluşacak olan saf döl e, baskın olacak. Yani büyük U büyük U olacak. Cevabımız bu doğrudur. Ebeveynlerin birden, e, birinden uzun boylu, diğerinden ise kısa boylu. Melez olacak. Büyük U küçük U. Evet. Hem annesinden hem babasından kısa olma geni. Yani küçük U küçük U. Homozigot çekinik. Evet. Cevabımız burada Denizli oldu. Bakın arkadaşlar, burada mor çiçek beyaz çiçeğe baskın olduğunu söylüyor. Mor çiçeği büyük U ile beyaz çiçeği ise pardon mor çiçeği büyük M ile beyaz çiçeği ise küçük M ile göstermiş. Şimdi büyük M küçük M olduğu zaman heterozigot, yani melez. Büyük M büyük M olduğu zaman saf. Küçük M küçük M olduğu zaman saf. Bunları bulduk. Fenotiplere bakalım. Heterozigot olduğu zaman mor. Daha sonra e, homozigot olduğu zaman baskın olduğunda mor. Homozigot çekinik olduğunda beyaz. Şimdi bunu destekleyen kim var burada? A şıkkı olduğunu görebiliyoruz. sekizinci soruya bakacak olursak Drosophila melanogaster adını verdiğimiz bir sinek var arkadaşlar. Sirke sineği olarak isimlendiriyoruz. Bunu U V pardon X ışınlarına maruz bırakıyoruz. X ışınlarına maruz bıraktığımızda göz renginin, kanat şeklinin, vücut e, renginin değiştiğini gözlemliyoruz. Zaten değişmesini de burada veriyor bize. Bakın X ışınları radyoaktif ışınlar olduğu için arkadaşlar sirke sineği vücudunda mutasyona neden olacaktır.
Genin yapısını değiştirecektir. Bu nedenle göz rengi, vücut rengi ve kanat şekli değişecektir arkadaşlar. Yukarıda anlatılan olaylarla ilgili benzer özellik, benzer özellik gösteren olay aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bakın, arıların beslenmesi modifikasyondur. Çuha çiçekleri modifikasyondur. Kara hindibağagillerin bitkisindeki arkadaşlar boy uzunluğunun değişmesi modifikasyondur. Van kedisinin göz renginin değişmesi arkadaşlar mutasyon sonucunda oluşur. Cevap o zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar C şıkkı oldu. Şimdi bir dokuzuncu soruya baktığımız zaman basınç sorumuz var. Burada bu basınca baktığımız zaman bir sünger, bakın arkadaşlar şekilden de anlayacağımız gibi yatay koyduğumuzda arkadaşlar az çöker. Dikey koyduğumuzda da çok çöker gördüğünüz gibi. Cevap burada A şıkkı olur. Neden dik çok çöktü de yatay az çöktü? Çünkü bunun yüzey alanı büyük, basınç az. Bunun yüzey alanı küçük, basınç fazla. Ağırlık kuvvetleri zaten aynı kitap olduğu için eşit. Şimdi diyor ki bir bardak suyu aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Yapılan işlemler sonucunda sıvı basıncı değişi, e, nasıl değişir sorusuna verilen cevaplardan hangisi yanlış yazılmıştır diyor. Bardaktaki suyu daha geniş bir kaba boşaltırsak derinliği azalır. Derinlik azalırsa sıvı basıncı azalır. Azalır demiş, doğru. Bardakta suyu, bardaktaki suyu sudan bir miktar daha alınır. Yani o sudan bir miktar çekiyorsun, alıyorsun. Sıvının bir miktarını boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Sıvının bir miktarını boşalttığınız için hacimde büyüme ve küçülme olmadığından dolayı, bardağın hacminde büyüme ve küçülme olmadığından dolayı derinlik azalır arkadaşlar. Derinlik azaldığı için de sıvı basıncı azalacaktır. Ama burada ne demiş? Artar demiş. Yanlış. Cevap iki oldu. Diğerlerine de bakalım ama. Bardaktaki su daha daha e, bardaktaki su daha dar bir kaba boşaltılırsa derinlik artar. Derinlik artarsa basınç ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Doğru. Bardaktaki su bir miktar artırılıyor diyor. Bir miktar artırırsa e, bardaktaki e, hacmi değiştirmediğin için arkadaşlar derinlik artacaktır. Derinlik arttığı için de basınç artacaktır. Bakın bu da doğru olduğunu söylüyoruz. Yanlış olan burada kim oldu? iki. Cevap Bursa. on birinci soruya bakacak olursak dalgıç hangi rakamlarla belirtilen yönlere hareket et, ettiğinde üzerindeki sıvı basıncı azalır diyor. Tabii ki de derinliğin az olduğu bölgelere hareket etmesi lazım. Kim onlar da? dört ve beş. Gördüğünüz gibi cevabımız Denizli olacaktır diyoruz.
on ikiye geçmeden önce on üçü çözelim arkadaşlar. Sonra on ikiye geçelim. Şekildeki grafikte X, Y, Z cisimleri tabana etki eden sıvı basınçları ağırlıklar arasında değerler verilmiştir diyor. Grafiğe göre cisimlerin yüzey alanları arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilir? Şimdi biz şunu biliyoruz ki katı basıncı nasıl bulunuyordu? Basınç eşittir ağırlık kuvveti bölü yüzey alanı. Benden istenen ne burada arkadaşlar? Yüzey alanı. Değerler verilmiş bakın burada. Şimdi değerlere baktığım zaman mesela örnek verelim. Y'yi yapıyorum. altmış eşittir ağırlık kuvveti iki yüz bölü yüzey alanı. Şimdi ben e, burada yüzey alanını çekersem arkadaşlar ne olur? Yüzey alanı eşittir iki yüz bölü altmış sonucunu elde ederim. Sonuç olarak arkadaşlar on bölü üçe tekabül gelir. onu üçe bölersem Y'nin basıncı üç nokta küsür yapar arkadaşlar. Diğerine de bakalım. Buraya bakıyorum şimdi. Burada da yüz bölü yirmi yapıyor arkadaşlar. yüz bölü yirmi de beşe tekabül gelir. Burada da üç yüz bölü dört, kırk, otuz bölü kırk, pardon otuz bölü dört, on beş bölü iki, e, yedi buçuk. Bakın yüzey alanı yedi buçuk çıktı. Bakın yedi buçuk üç nokta küsürat üç nokta üç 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 gider. beş. Şimdi yüzey alanı en büyük olan kim çıktı burada? Z. Daha sonra X, daha sonra Y. Cevap burada hangisi olur arkadaşlar? A şıkkı olur diyoruz. Anlaşılmayan bir nokta umarım yoktur arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Periyodik sistemle ilgili olarak verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Pe- periyodik sistem atom numarası bir olan hidrojenle başlar. Evet. Periyodik sistem aynı periyottan soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Evet, soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Yukarıdan aşağı doğru gidildikçe atom numarası artar arkadaşlar. Doğrudur. Periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağı doğru gidildikçe atom numarası azalır demiş. Yanlış. Bakın artar dedik. Aynı periyottan elementler e, parlak, ısı ve elektrik iletkeni bakımından birbirine benzer diyor. Aynı grup olması lazımdı. Yanlış. Periyodik sistemde yedi tane periyot, on sekiz tane grup vardır. on tane grup demiş. Yanlış. Cevabımız bir, iki. Bursa. Pardon, Adana. Bursa deyip Adana'yı işaretliyoruz. Bu on ikiyi çözmedik. Pardon. on ikiyi çözelim bir de. Dünyanın çepeçevre saran e, hava gaz ile e, gaz bir maddedir diyor.
Burada açık hava basıncının tanımını anlatmış arkadaşlar. Burayı okuduğunuz zaman anlayacaksınız. Aşağıdakilerden hangisi açık hava basıncı ile açıklanmaz diyor. Bakın şuradaki e, askının duvara yapışmasını sağlayan açık hava basıncıdır. Siz bunun iç yüzeyindeki havayı yok edersiniz arkadaşlar. Dış yüzeye ne etki eder? Bu şekilde hava etki eder ve bunun yere düşmesini engeller. Buna biz açık hava basıncıyla açıklayabiliriz. Buradaki pipetin meyve suyu kutusu içimizde çekmemiz büzüşmesi arkadaşlar. Yine neyle açıklanır? Açık hava basıncıyla açıklanır. Bakın çiziyorum bunları. Bu da yine bardağın ters çevirdiğiniz zaman peçeteyi ıslatmadan suyu dökülmemesini sağlaması arkadaşlar. Yine açık hava basıncıyla açıklanan bir olay olduğunu söylüyoruz. Ama bu arkadaşlar katı basıncıdır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, on beşinci soruya bakacak olursak periyodik cetvel üzerinde bazı elementler verilmiş. Bu elementlerle ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. Bakın K A metaldir. Doğru. Hidrojen A metal. N elementi yarı metaldir. Bor. Evet. T elementi metaldir. Bakın T elementi metal. Doğru. Yalnız L elementi soygazdır diyor. Hayır. L ve M elementleri soygazdır. Cevabımız Denizli olur. Yalnız L elementi dediği için yanlış oldu arkadaşlar. on altıncı soruya baktığımız zaman buna göre olaylar hangisinde maddenin iç yapısında değişim meydana gelmemiştir diyor. Bakın burada bunun yani biz fiziksel değişimleri bulacağız. Erime olayı fiziksel, e, ufalma olayı fiziksel, e, ezme olayı fiziksel. Bunların hepsi kimyasal arkadaşlar. O yüzden fiziksellere bakıyorum burada. bir, üç, beş cevap A. on altıncı soru da bu şekildeydi. Şimdi on yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Verilen tepkime ile ilgili olarak ifadeler hangisi yanlıştır? Şimdi tepkimeye baktığım zaman arkadaşlar girenler kısmına bakıyorum. Girenler kısmında tek başına bir oksijen var. Bu oksijen olduğu için arkadaşlar yanma tepkimesi. Asit baz tepkimesi diyor. Hayır. Tepkime sonucunda yine atomlar açığa çıkmıştır. Hayır. Atom cinsi ve sayısı korunur. Bu tepkime yanma tepkimesidir. Evet. Yanlışı soruyor. bir ve iki. on sekizinci soruya bakacak olursak yukarıdaki öğrencilerden hangisi asit ve bazlarla ilgili yanlış bilgi vermiştir diyor. Tadı ekşi olan, ele kayganlık hissi vermeyen maddeler asittir diyor ki evet.
Ahmet doğru. Tadı acı olan, ele kayganlık hissi veren maddeler bazdır. Doğru. Asit çözeltilerde hidrojen iyonu su, suya aktarır. Doğru arkadaşlar, hidrojen iyonu oluşur. Çünkü hasit ve bazoh olarak kodlamıştık biz bunu. Asit hidrojen verir, baz ise O H verir. Hidroksit. Ali doğru söylemiş. Diş macunu, şampuan, mide ilacı gibi maddeler bazik özelliklidir. Asitik özellik değildir. Yanlış olan as- Aslı'dır. Cevap Denizli. Bakın burada yine asit ve baz maddelerle ilgili e, olaylar verilmiş. Diyor ki hangisi asit, hangisi baz? Bakın hasit ve bazoh. Hasitte H, bazohta O H. Bakın H, O H, H, O H. Asit, baz, asit, baz. Sonuç olarak bir üç iki dört. bir üç iki dört cevap Bursa. Gördüğünüz gibi kolay çözümü olan bir soru. Akraba evliliği ile ilgili ifadelerde hangileri ya da hangi ya da hangileri söylenebilir diyor. Hangisi ya da hangileri söylenebilir diyor. Bakın akraba evliliği yapan çiftlerin çocuklarında kalıtsal hastalık görülme riski daha fazladır diyor ki doğru arkadaşlar. yüzde yirmi beş oranında kalıtsal hastalık görülme riski vardır. Eğer çekinik genlerle taşınıyorsa. Kalıtsal hastalığa neden olan çekinik genlerin akraba evliliğinden bir araya gelme olasılığı daha fazladır. yüzde yirmi beştir demiştik. Akraba evliliği sonucu kesinlikle sakat çocuk doğar diyor. Hayır arkadaşlar, yüzde yirmi beş ihtimalle sakat çocuk doğar. yüzde yetmiş beş ihtimalle de sağlam çocuk doğar. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, son soruyu da bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Daha yeni bir kanalımız kurduk. Gördüğünüz gibi e, şu anda bin aboneyiz. Biraz daha abone sayımızı artırmamız gerekiyor. Bu nedenle e, denemeyi izleyen arkadaşlarımızdan hem beğeni tutun, butonuna basmalarını istiyoruz. Hem de arkadaşlar sosyal medya hesaplarından bu videolarını paylaşmalarını istiyoruz ki daha fazla insana ulaşalım. Daha fazla destek toplayalım arkadaşlar. Ee, tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.